Şimdi senin okulunu seçiyoruz. Şimdi Elif'ciğim sana bir okuma yaptıracağız. Okumadan önce kalibrasyon dediğimiz çalışmayı yapacağız. Bak bunlar senin gözlerin. Bu noktaları patlatacaksın. Gayet güzel. Şimdi bu yeni çıkan noktaları da patlat. Şimdi okuma çalışmasında göz hareketlerini kaydını alacağız.
Okullar kapanmış, Ömer üçüncü sınıfa geçmişti. Sonra merdivene çıktı ve yavru güvercini yuvasına bıraktı.
Aferin. Şimdi bir metnimiz daha gelecek. Onu da aynı şekilde okumanı isteyeceğim.
Deniz yıldızları bu kollar sayesinde hareket ederler. Kalpleri olmayan bu canlılar çok uzun süre yaşayabilirler.
Okuma çalışması yaptıktan sonra bütün çocuklarımızın yaptığı çalışmaları görebileceğimiz bir ekran bu ekran. Bu ilk metinde aldığımız göz takip bilgileri. Bu da ikinci metin için aldığımız göz takip bilgileri. Öğrencilerle ilgili çalışmaların tamamını da ekranda görme şansınız oluyor. Düşük okuma, diğeri de tipik dediğimiz. Bir tane de tipik göstermek istiyorum. Buradaki butona bastığımızda Elif'in son yaptığı, bakın saat ve dakika, tarih burada belli. Bu zamanda en son yaptığı çalışmada tipik gelişim göstermiş.
Göz hareketleri takip teknolojisiyle e, insanların nereye, ne kadar baktığı, neyi düşündüğü ve bununla ilgili bilişsel süreçleri analiz eden değişik çalışmalarımız var. E, bu kapsamda gözle oynanan rehabilitasyon oyunları, gözle kullanılan tekerlekli sandalye gibi çalışmalarımız olmuştu. Bugün de TÜBİTAK desteğiyle hayata geçirdiğimiz Orta Doğu Teknik Üniversitesi Teknokent e, ortamında bir disleksi tanılama sistemi e, geliştiriyoruz. Bunun şu anda yine e, çalışmaları, testleri öğrencilerle, büyük grup bir öğrencilerle e, gerçekleştirildi. Türkiye'deki yapılan araştırma sonuçlarında disleksi tanısı konmuş çocuk sayısı çok düşük. Avrupa'da bu oran yüzde on civarındayken Türkiye'de yüzde birlerin altında oluyor. Bu da tanılama konusunda ciddi Türkiye'de bir açık olduğunu gösteriyor. Şimdi disleksi konusu önemli çünkü okuma güçlüğü çeken çocukların ileriki yaşamlarında kariyerlerinin ilerlemesi ve eğitimi başarılı bir şekilde ilerletebilmeleri için okumada rahat olmaları gerekiyor. Ancak disleksi tanısı konmamış çocukların eğitim süreçlerinde E, onların yaşadığı zorluklar anlaşılmadığı için buna yönelik müdahaleler de gerçekleştirilmiyor. Bizim gerçekleştirmekte olduğumuz disleksi tanılama sistemi çocuklara kısa bir metin verip onların göz hareketlerini kaydedip ondan sonra bunu arka tarafta yapay zeka ve makine öğrenmesi e, algoritmalarıyla değerlendirip hızlı bir şekilde bir geri dönüş vermek. Disleksi ise okumada zorluk çekme, bu metin üzerindeki ilgili yerlere fokuslanamama ya da metin üzerinde e, lineer bir şekilde, düzgün bir şekilde ilerleyememe ve ardından işte okumanın e, farklı noktalara gitmesi, okuma metni üzerindeki farklı noktaların üzerine uzun süre yoğunlaşılması gibi değişik e, boyutları var. Bunlar normal şartlarda elimizde e, şu an geliştirdiğimiz teknoloji e, olmadan ortaya çıkartmak, onları tanımlamak oldukça zor. Göz hareketlerinin takip teknolojisi çocukların okuma metninde nasıl ilerlediği, okuma metninin üzerinde nerelerde zorlandığı, nerelere e, gereksiz hareketler yaptığını ortaya çıkartıyor ve bunun sonuçları da değerlendiriliyor. Bu kapsamda Ankara Üniversitesi Özel Eğitim Bölümünde disleksi uzmanımız e, Profesör Doktor Cevriye Ergül hocamızla beraber çalıştık. Onların yıllar içinde geliştirdikleri bir takım tanılama araçları var. Bu araçlar kullanılıp ve tanı almış çocuklarda alınarak onlardan belli metinleri okumaları istendi. Bu metinler veri tabanına kaydedildi. Makine öğrenmesi ve yapay zeka teknolojileriyle bunlar analiz edilip bir çocuk disleksi sürecinde ne tür bir patern gösteriyor, ne tür, nasıl okuyor, bu ortaya çıkartıldı. Ve sistem bununla ilgili analizleri yapıp eldeki yapay zeka sonuçlarıyla bize çocuğumuzda şu seviyede ya da şu yüzdelikte ya da bir ihtimal bir okuma zorluğu, okuma güçlüğü ya da disleksi var gibi sonuçlar veriyor. Tabii ki nihai sonuç ya da nihai karar bu sistem üzerinden olmuyor. İlgili uzmanlar, gerek özel eğitim uzmanları, gerek tıp tarafında bu konuyla ilgilenen uzmanlar da sonuçları değerlendirip nihai kararı veriyorlar. Böyle bir sistemle yaklaşık on on beş dakikalık bir okuma seansı sonrasında elimizde bir takım doneler oluşuyor ve hızlı bir şekilde ilgili çocuklara yönelik müdahale programına başlanmak için ilgili uzmanları yönlendirebiliyoruz.
Burada gördüğün gibi senin okuma esnasında göz hareketlerini izliyoruz. Biz göz izleme teknolojileriyle elde ettiğimiz veriler Çocuğumuzun ya da öğrencilerimizin okuma metinlerindeki e, koordinatları, yani nerelere baktığının koordinatları. Birincisi bu. İkincisi nerelere baktı ama ne kadar süre baktı? İkinci verimiz süre. Bir de geri dönüşler oldu mu veya yatayda ya da dikeyde gidiş gelişleri ne düzende oldu? Örneğin tipik dediğimiz normal gelişim gösteren bir e, birey okurken bir satır boyunca atlamadan okur, ikinci satıra geçer, üçüncü satıra geçer. Doğal olarak bundan elde ettiğimiz verilerde X Y koordinatlarında belli bir düzen vardır. Ama disleksi veya düşük okuma başarısı gösteren dediğimiz bir çocuğumuza baktığımız zaman onun verilerinde X Y koordinatları olarak düşündüğümüzde o tipikteki gelişimi göremeyiz. Bir takım atlamalar vardır, geriye dönüşler vardır, daha uzun süre okur. Bu veriler bizim için çok önemli. Neden bizim için çok önemli? Yapay zeka bu verilerden besleniyor. Biz bu verileri inceledikten sonra zaten yapay zeka ile ilgili en uygun algoritmanın hangisi olacağına karar verdik. Çocuğun ilerleyen dönemde nasıl rehabilite edileceği, nasıl bir eğitimden geçerek, e, okuma güçlüğünü yeneceğine dair ipuçları vermiş oluyoruz. Çünkü okuma güçlüğü dediğimiz esasında e, farklı bir öğrenme şekli. Herhangi bir zeka düşüklüğü değil. Normal zeka ve zeka, ileri zekada olanlara da bu tanı konulabiliyor. Sadece e, çoğunluktan farklı bir şekilde öğrenme metotları olduğu için o metotlara uygun olarak öğretmek önemli olan burada. Şu anda çalışmalarımızın ilk aşamasında veri sayımızı artırıp daha sonra da bu e, tanılama sistemini bütün Türkiye'ye yaygınlaştırmak istiyoruz.